Sen benim neler yazdığıma bakma. Ben mi kurtaracağım sanki bu kirli dünyayı? Her şeye rağmen feodalite, her şeye rağmen çok güzeldi gözlerin. Sen benim söylediklerimi duyma. Ben mi bitireceğim bu hayatın çilesini? Her şeye rağmen demokrasi arayışı, her şeye rağmen adaletsizdi sözlerin. Sen benim gözyaşlarımı tatma. Ben mi vereceğim diline en acı tatları? Her şeye rağmen Afrika'da aç çocuklar. Her şeye rağmen ölünesiydi ellerin. Sen benim kalemimin kurşun oluşuna bakma. Ben mi sıkacağım namussuzun şakağına silahı? Her şeye rağmen korkusuz büyüsün çocuklar. Her şeye rağmen uyuşturucuydu dizlerin. Sen benim ele avuca sığmaz yüreğimi tutma. Ben mi özgürleştireceğim tüm kadınları? Her şeye rağmen şeriat, her şeye rağmen mutasıptı sevmelerin. Sen benim çocuk kalmış yanıma aldanma. Ben mi alacağım sokak hayvanlarını çektikleri acılardan? Her şeye rağmen acımasız insanlık. Her şeye rağmen barınaktı omuzların. Sen benim gülümseyişlerime bakma. Ben mi vereceğim bu ayarı kaçmış ekonomiye can? Her şeye rağmen evinde aç üç çocuklu bir aile. Her şeye rağmen hayali güzeldi seni aile bilmenin. Sen benim seni unuturum demelerimi duyma. Ben mi üreteceğim laboratuvarlarda bir kanser hastasının ilacını? Her şeye rağmen sağlamayan sağlık örgütü, her şeye rağmen ilaçtı gülüşlerin.
Sen bu şiiri fazla ciddiye alma. Ben mi sevdireceğim insanlara şarkıları ve şiirleri? Her şeye rağmen öldürmek onların elinde. Her şeye rağmen fazlaca şiirdi özlemin. Eyvallah.